Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, bu hafta kişisel gelişim, farkındalık ve kendinizle ilgili kabul etmekte zorlandığınız pek çok şeyi kabullenişe geçeceğiniz, kendinizi geliştireceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu durum işinizle ilgili konularda da kararlarınızı netleştirecek, işinizle ilgili arafta kaldığınız, tereddütler yaşadığınız konulara netlik bir kazandırarak daha cesur, daha kararlı ve sevdiğiniz işi yapabilmenin huzurunu yaşatacak sizlere. Finansal konularda da iyi enerjilerle karşı karşıyasınız. Uzun zamandır tahsil etmekte zorlandığınız veya beklediğiniz bir ödemenin gelmesiyle rahatlayabilir, finansal anlamda baskı altında hissettiğiniz enerjilerden özgürleşmiş olmanın huzuruna kavuşabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizde, dostluk ilişkilerinizde boyut değiştirecek. Çıkarcıları, iyi niyetli olmayanları, gerçek dostların önemini daha iyi anlayacağınız, ilişkilerle ilgili kendi eksikliklerinizi fark edip bunları yapılandıracağınız enerjiler söz konusu. Fakat gökyüzü hafta boyunca kayıp ve hırsızlıklara karşı dikkatli olmanız için uyarıyor sizleri. Maddi veya manevi sizin için önem taşıyan şeylerden birini kaybedip üzülebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise olumlu enerjiler söz konusu. Yolunda gitmeyen ilişkinizi yoluna koyabilir, var olan beraberliğinizi sevgiyle daha iyi hale getirebilirsiniz. Hafta boyunca sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, boyun ve baş bölgenizle ilgili hassasiyetleri önemsemeniz adına uyarıyor sizleri.